Merhaba arkadaşlar, 10 Haziran iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Polonya ile milli takımımız karşı karşıya geliyor Dünya Uluslararası Dostluk maçında. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Polonya oynadı en son karşılaşmada Galler'i 1-0, Estonya'yı 5-1, Letonya'yı 2-0'lık skorlarla yenmiş, Çek Cumhuriyeti ve Moldova ile 1-1'lik skorlarla berabere kalmıştı. Türkiye'nin form durumuna baktığımızda İtalya ile golsüz berabere kalmış, Avusturya'yı 6-1, Macaristan'a 1-0 mağlup olmuştu. Galler'le 1-1 berabere kalıp Almanya'yı 3-2 mağlup etmişti milli takımımız. Polonya ile Türkiye arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim maç sonu 1-2 çifte şans. Riskli tahminim maç sonu 3.5 alt. Amerika Birleşik Devletleri Championship'te Birmingham'la Indy Eleven karşı karşıya geliyor. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Birmingham oynadı en son karşılaşmada El Paso'yu 3-1 yenmiş. Sacramento ile golsüz berabere kalıp Charleston'a 1-0 mağlup olmuştu. Tampa Bay'i 1-0 yenmiş. Deplasmanda Tampa Bay'a 6-4 skorla mağlup olmuştu Birmingham. Indy Eleven'ın form durumuna baktığımızda Pittsburgh'u ve Phoenix Rising'i 2-1, Detroit'i 3-0, Hartford Athletic'i 4-1, Miami'yi ise 3-1'lik skorlarla mağlup etmişti Indy Eleven. Birmingham'la Indy Eleven arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim maç sonu 1.5 üst, riskli tahminim ilk yarı 0-5 üst. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşçakalın.